Yine fakirim. Domates köpeğim.
Şu manzaraya bak be. Şurada bir denizimiz var.
Abi galiba zengin.
Şurada ağacımız var.
Zengin elması vermeyecek.
Şurada da bir evimiz var.
Zengin vermeyecek. Tık tık tık. Tık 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 tık. Zengin, zengin abi. Elmasımı verecek misin?
Hayır.
Ama zengin abi kulübünü yaptım.
Biliyorum.
Sen beni mi kullandın?
Evet.
Ya, ya pis zengin git ya. Ben
Bana vurma bir daha. Bak elimde ne var?
ha, al al kazmanın şeyini istemiyorum balsını. Ben kendime yaparım.
Tamam. Hmm.
Of,
Acaba şu fakirin evini yıksam mı?
sakın ha yapma zengin, sakın ha. Sakın ha yoksa başına bela olurum.
Tamam.
Başına bela olurum. Ulan zengin, ulan zengin, ulan zengin. Of, ar- gör, gördüğüm gibi işte hayat böyle. Hep yalan dolan işler. Kendime ev yapmak için şey yapayım.
Fakir, o ağacı niye kırıyorsun fakir?
Burası senin arsan değil ki zengin. Sakın ha burası benim arsam deme.
Benim bile alacak param var burada. İstesem bu ormanı alabilirim.
Ya pis zengin git. Ya tamam zengin abi vurma, zengin abi vurma vurma, tamam pardon.
Tamam.
Vurma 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 vurma. Bak köpeğim saldırabilir sana bak. Vurma.
Tamam. Öyle bir
Ya git zengin abi ya. Sen ne kötü bir insansın. Yaptığın hiç olmuyor ki ya.
Böyle de hmm, yani idare eder.
Ben şimdi taş yapmam lazım. Hayat böyle sonuçta. Bu zengin böyle davranıyorsa ben hayatta asla geçinemem.
Hmm, bunları kim patlattı acaba? Bu zengin fakir mi patlattı acaba bunları?
Sen, sen iyi misin zengin?
Hmm.
Benim T N T'm yok ki. Arkadaş anlamadığım halde bu zengin benden ne istiyor? Bar burası kırılmış. Ben de bunları alayım. İnşallah zengin bir şey demez.
Bir dakika videoyu dursana.
Arkadaşlar şey yapamıyor. Şunları bir kırayım. Kendi halimi konuşuyorum böyle arkadaş. Bu zengin de kötü davranıyor.
Bir dakika video kayıtı. F bire bas F bire.
Ay.
Ay, çok yoruluyorum. Her gün çalışıyorum. Ama bu zengin hiç çalışmıyor.
Ben de burada yeni bir arsa yapayım, ev yapayım kendime. Yeni güzel bir ev yapayım bari.
Tabii.
Arsa bulayım kendime.
Zengin sen kaşındın. Akşam olunca evini soyacağım. Hiç zengin duy- duymadan gideyim. Sen görürsün zengin. Sen görürsün zengin. Sen görürsün. Hatta şimdi yapayım. Zengin görmeden gireyim. Zengin görmeden gireyim.
Alo.
Ah, pardon. Zengin abi ben bir şey almadım.
Aldığın elmasları ver.
Zengin abi ben bir şey almadım.
Doğru söyle.
Zengin abi ben doğru söylüyorum. Sadece sadece kazmayı koymak istemiştim.
Yalan söyleme.
Sadece kazma koydum. Zengin abi vurma. Tamam al zengin al. Sadece elmas istemiştim.
İzinsiz evime girme.
Hayır. Zengin geliyor. Zengin geliyor. İmdat kapıyı kapat. He. Zengin geliyor. Çok fakirim. Çok fakirim. Çok fakirim. Aç, açım. Ağzım kokuyor açlıktan. Köpeğim bindi kokuyor. Çok fakirim. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şu kapıyı kapatayım ben dışarı çıkayım bari.
Ay, zengin orada mı? Ah bir zengin. Şu evimin etrafını arayayım bari. Neymiş bu arsalar onunmuş. İnşallah bu ormanı ele geçirmez. Zenginleri sevmiyorum çünkü. Ben fakirim ama ormanları kesiyorum ama ağaçları. Zarar da vermem.
Ben şu ağaçları boş yere keseyim bari.
Ya ne kadar kötü bir insansın ya. Çomar görüyorsun değil mi oğlum?
Şu hayvanları öldürüp her yere derisini atayım ben de.
Gel oğlum. Çomar.
Alo.
Çomar. Gel. Gel oğlum Çomar gel. Az bir şey oldum, seninle gezintiye çıkalım, gel oğlum. Gel oğlum köpeğim, gidelim, gelsene bir gezintiye çıkalım. Gel köpek, gezintiye çıkalım.
Aa, ben elmasımı kaybettim. Şuraya elmaslarımı koyayım bari.
Ay. Köpeğim. Nasılsın? Köpeğime vurma.
Aa, elmaslarımı kaybettim. Fakirin evinin önünde kaybetmiş olmalıyım. Allah Allah.
Yine zengin geliyor. Gel oğlum Çomar. Gel domatesim gel. Gel domates.
Elmaslarımı kaybettim.
Şimdi bana suç atar domates. Akşam oldu, uyuyayım en iyisi. Hmm. Hmm.